Dün sizlerle paylaştım. Mükemmel kampanyalar yaptık. Gerçekten o kadar güzel, o kadar indirimli, o kadar istediğiniz şeylerde yaptım ki o kampanyayı bayılacaksınız. Bıraktım sayfayı, story'lere de ekledim. Bakarsınız beauty hesabımızda. Onun haricinde iyi ki diyorum ki burayı açmışım. Gerçekten iyi ki yani. O kadar güzel şeyler yapıyoruz ki böyle insanlar memnun gittikçe diyelim ki kaşları hani güzel değil. Onu güzelleştirince veya diyelim ki kirpik takınca daha bir güzel oluyor. Diyelim ki tırnak yapınca daha bir güzel oluyor ki gerçekten öyle. Kendim de yaptırıyorum çünkü. Hani o güzellikle gönderince insanlara onlar da mutlu oluyor. Ay çok beğendim falan filan. Ben de aynı. Allah'ım ne kadar güzel oldunuz. Ondan sonra böyle içim açılıyor sanki. Onları öyle güzelleştirip göndermek, mutlu göndermek bana sanki böyle hayat enerjisi